Herkese merhaba. Bugün tavuk saç tava yapıyoruz. Ön hazırlık için kullanacağımız tüm malzemeleri bezelye boyutuna doğrayıp hazırlıyoruz. Saç tavamıza bir çay bardağı zeytinyağı da ayçiçek yağımızı döküp kızdırıyoruz. Kızan yağımızın içine altı yüz gram bezelye boyutunda doğradığım kemiksiz tavuğu ilave ediyorum. Kavuruyorum. Tavuğun rengi dönünce üzerine beş diş minik minik doğradığımız sarımsağı ilave ediyoruz. Orta ateşte tavuk kendi suyunu bırakıp çekene kadar pişiriyoruz. Tavuklar suyunu çekti, kızarmaya başladı. Ortasını şu şekilde açıyorum. Yağımız da ortasına toplanmış oluyor. dört adet minik minik doğradığım sivri ya da çarliston biberi ilave ediyorum. Burada kavuruyorum. Yavaş yavaş tavuklarımı da karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Üzerine bir miktar kimyon, bir miktar kırmızı toz biber, bir miktar karabiber, bir miktar köri, bir miktar tuz, bir miktar kekik ilave edip karıştırıyorum. En son iki adet büyük boy doğradığım domates ilave ediyorum. Domateslerimiz pişip suyunu çekene kadar kavuruyorum. Saç tavamız suyunu çekti. Sebzelerimiz, tavuğumuz iyice pişti. Mis kokulu çok lezzetli bir tarif oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.